Stefan Zweig, Yaz Novellası. Geçen yaz Ağustos ayını ormanın gölgeleriyle beyaz villaların arasında uzanan Como Gölü kıyısındaki o çekici, küçük yerleşimlerden biri olan Cadenabbia geçirdim. İlkbaharda Bellagio ve Menaggio'dan gelen gezginlerin dar kıyı şeridine doluştuğu daha hareketli günlerde bile herhalde sakin ve huzurlu olan bu küçücük köyde, sıcak Ağustos haftalarında ışıldayan güneşin altında güzel kokular yayan bir ıssızlık hakimdi. Otel adeta terk edilmiş gibiydi. Yaz tatilini geçirmek için bu kadar unutulmuş bir yeri seçtikleri için her biri ötekini tuhaf bulan bir avuç otel müşterisi ise her sabah diğerlerinin hala orada olduklarını gördüğünde şaşıp kalıyordu sanki. Benim en hayretle izlediğim kişi ise son derece asil ve seçkin, yaşlıca bir beyefendiydi. Görünüş olarak kusursuz bir İngiliz bürokratıyla Parisli görmüş geçirmiş bir cemiyet adamı karışımı bir tipti. Gölde hiçbir su sporuyla oyalanmaya çalışmadan bütün gününü düşünceler içinde havaya savurduğu sigara dumanlarını seyrederek veya ara sıra bir kitap karıştırarak geçiriyordu. Yağmurlu geçen iki günün ezici yalnızlığı ve onun açık ilgisi, tanışıklığımıza kısa sürede aramızdaki yılların farkını silen içten bir yakınlık kazandırdı. Livonya'da doğmuştu. Önce Fransa'da, sonra İngiltere'de eğitim almıştı. Kendini bildi bileli çalışmıyordu. Yıllardan beri kaldığı sabit bir yer yoktu. Bir Viking gibi, bir korsan gibi ama seçkin bir tarzda bütün kentlerde değerli şeyler toplayarak dolaşan bir güzellik avcısıydı o ve dolayısıyla vatansızdı. Bütün sanatlara amatörce bir yakınlığı vardı. Fakat duyduğu aristokratça hafifseme sanat sevgisine ağır basıyor, sanatın hiçbir alanında çaba harcamıyordu. Kendisi yaratıcı anlamda hiçbir şey üretmese de sanatların hepsine sonsuz güzellikler borçluydu. Ortak hiçbir değere bağlanmadıklarından, içlerinde biriktirdikleri binlerce paha biçilmez deneyim son nefesleriyle birlikte kimseye aktarılmadan yok olup gideceği için gereksiz görünen o hayatlardan birini yaşamaktaydı. Bir akşam yemekten sonra otelin önünde oturmuş, gölün aydınlık sularının gözlerimizin önünde ağır ağır kararmasını izlerken ona bundan söz ettim. Gülümsedi. "Belki de haksız sayılmazsınız," dedi. "Gerçi anılara inanmam ben. Yaşanmış, bizi terk edip gittiği o anın içinde yaşanmış, bitmiştir. Şiire gelince o da yirmi, elli, yüz yıl sonra aynı şekilde yok olup gitmiyor mu? Ama ben bu akşam size hoş bir hikaye olduğunu düşündüğüm bir şey anlatacağım. Hadi gelin, böyle şeylerden en iyi yürürken söz edilir."
Böylece kadim servilerin ve birbirine karışmış dalların arasından gölün kıpırtılı sularının yansıdığı kestane ağaçlarının gölgelediği muhteşem sahil yolu boyunca yürüdük. Yukarıda artık batmakta olan güneşin akan renkleriyle yumuşak tonlara bürünen Bellagio beyaz bir bulut gibi uzanıyordu ve çok, çok yükseklerde, karanlık tepenin üzerinde elmas ışıkların bezediği bir taç gibi Villa Serbelloni'nin taş duvarları yükseliyordu. Hafiften bunaltan bir sıcaklık vardı ama boğucu değildi. Yumuşak bir kadın kolu gibi zarifçe gölgelere yaslanıp insanın nefesini görünmez çiçeklerin kokularıyla dolduruyordu. Derken beyefendi hikayesine başladı. Size bir itirafla başlamalıyım. Geçen yılda buraya gelmiş olduğumu size söylememiştim. Aynı mevsimde Cadenabbia ve aynı oteldeydim. Hayatımda herhangi bir şeyi tekrarlamaktan kaçındığımı size anlatmış olduğum için buna daha çok şaşırdınız belki. Ama önce bir dinleyin. Elbette ortalık aynı şimdiki gibi sakindi. Bütün gün tuttuğu balıkları akşamları suya salıp ertesi gün yeniden yakalamaya çalışan Milanolu beyefendi yine buradaydı. Bir nebat gibi hafif varlıklarını neredeyse hissetmediğimiz iki yaşlı İngiliz hanımefendi vardı. Ayrıca yanında sevimli, solgun bir kızla genç, yakışıklı bir delikanlı otelde kalıyorlardı. Birbirlerine karşı o kadar sevecendiler ki karı koca olduklarına bugün bile inanmıyorum. Son olarak bu Kuzey Almanyalıların en sert cinsinden bir Alman aile vardı. Kalın kemikli, mavi gözleri delici ve iyice sarışın olan yaşlıca kadının hareketleri sert ve çirkindi. Dudakları bıçakla kesilmişçesine inceydi ve kavgacı görünüyordu. Yanında bir de kız kardeşi vardı. Burada yanılmak mümkün değildi. İki kadın aynı hatlara sahiptiler fakat yüz çizgileri artık netliğini kaybetmiş, kırışıklıklarla dağılarak belirsizleşmiş gibiydi. İkisi her zaman beraber dolaşmakla birlikte asla sohbet etmiyorlardı. Sürekli nakışlarının üzerine eğik kafalarının boşluğunu gergefe aktarıyor gibiydiler. Bu halleriyle can sıkıntısı ve daralmışlıktan oluşan bir dünyanın aman vermez keder perilerine benziyorlardı. Yanlarında bir de on altı yaşlarında genç bir kız vardı. Hangisinin bilmiyorum ama ikisinden birinin kızı olmalıydı. Hatlarında görünen olgunlaşmamışlığın sertliği artık hafifçe kadınsı bir yuvarlaklık kazanmaya başlamıştı. Aslında güzel değildi, fazla zayıftı, vücut hatları henüz oturmamıştı. Üstelik rüküş giyimliydi. Yine de halinde umutsuzca bir özlem içinde olduğunu belli eden bir dokunaklık vardı.
İri gözleri herhalde karanlık parıltılarla doluydu. Fakat bakışlarını hep sıkılganca kaçırdığı için bu pırıltılar titreşerek dağılıp gidiyordu. O da dışarıya elinde hep bir işle çıkıyordu ama elleri çabuk ağırlaşıyor, parmakları duruyordu. O zaman hülyalı, kıpırtısız bakışlarını göle dikip sessizce oturuyordu. Bu görüntüde üzerimde tuhaf bir etki yaratan şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Geçkin bir anneyi çiçek açmakta olan kızıyla birlikte gördüğünüzde, bayağıca olmakla birlikte bir o kadar da kaçınılmaz olarak aklınıza düşen, kızın yanaklarında şimdiden karışıklıkların, gülüşlerinde yorgunluğun, umutlarında hayal kırıklıklarının hazır beklediği düşüncesi miydi acaba? Yoksa kızın tüm varlığında kendini ele veren, o henüz yeşerme halindeki dizginsiz ve hedefsiz özlem miydi? Ya da kızların o belli şeye henüz sahip olmadıkları için bakışlarını hayranlıkla evrene yönelttikleri, yaşamlarındaki o yegane harikulade an mıydı? Kızı izlemek, hülyalı ve nemli bakışlarını, karşısına çıkan her kediyi ve köpeği okşayışındaki abartılı ölçüsüzlüğü, hiçbirinin sonunu getiremediği pek çok şeye girişirkenki huzursuzluğunu görmek beni son derece duygulandırıyordu. Akşamları otel kitaplığından aldığı birkaç zavallı cildi hızla karıştırırken ya da yanında getirmiş olduğu herhalde Goethe ya da Bombach'tan iki şiir kitabının sayfalarını çevirirken nasıl da telaşlı olurdu. Ama siz niçin gülümsüyorsunuz? Beni gülümseten sadece bileşimdi. Goethe ve Bombach, dedim özür dileyerek. Ah, elbette, tuhaf tabii. Ama bir yandan da değil. Bana inanınız ki bu yaşlardaki genç kızlar için okudukları şiirlerin iyi mi, kötü mü, sahici mi yoksa uyduruk mu olduğunun hiç önemi yoktur. Dizeler onlar için susuzluklarını dindiren kadehlerdir. İçindeki şaraba dikkat etmezler çünkü daha içmeden sarhoşturlar. İşte bu kız da özlemle öylesine doluydu ki taşkınlığı gözlerini parlatıyor, parmak uçlarına masanın üstünde trompet çaldırıyor, kendine has bir hantallığı olmakla birlikte yürüyüşüne yine de uçarılıkla ürkeklik arası canlı bir salınım katıyordu. Birileriyle konuşmaya, bu doluluğunu biraz azaltmaya susadığı görülüyordu. Ama konuşacak kimse yoktu. Çevresinde yalnızlıktan ve sağında solunda iğnelerin hışırtısıyla iki kadının soğuk ve temkinli bakışlarından başka bir şey yoktu. Kıza karşı derin bir merhamet duydum. Yine de ona yaklaşamadım. Öncelikle yaşlı bir adamın genç bir kız için böyle bir zamanda ne ifade edebileceğini düşünüyordum. Sonra da ailevi tanışıklıkları, özellikle de yaşlıca burjuva kadınlarla ahbaplık etmeyi son derece itici buluyordum.
Böylece bütün yollar kapanıyordu. Ben de tuhaf bir şey denedim. Onun henüz olgunlaşmamış ve deneyimsiz bir kız olduğunu düşündüm. Shakespeare sayesinde Almanya'da romantik aşkın, Romeo'ların, gizli maceraların, düşen yelpazelerin, parlayan hançerlerin, maskelerin ve zarif mektuplaşmaların ülkesi olarak bilinen İtalya'ya muhtemelen ilk gelişiydi. Macera hayalleri kurduğu kesindi. Bir genç kızın maviliğin içinde amaçsızca süzülen beyaz, uçarı bulutlara benzeyen hayallerini ve sonra akşamları bulutlar gibi daha sıcak renklere bürünen, önce pembe, ardından yakıcı bir kızıllıkla ışıyan o hayalleri kim bilebilirdi ki? Ona burada her şey olası görünecekti. Ben de onun için gizemli bir aşık yaratmaya karar verdim. Ve aynı akşam oturup alçak gönüllü ve saygılı bir sevecenlikle yüklü ama aynı zamanda tuhaf imalarla dolu uzun, imzasız bir mektup yazdım. Hiçbir şey talep etmeyen, hiçbir şey vaat etmeyen, hem coşkulu hem de temkinli. Kısacası bir şiir kitabından çıkma gibi romantik bir mektuptu. O sabırsızlığıyla kahvaltıya her gün ilk onun indiğini bildiğim için mektubu peçetesinin içine sardım. Sabah kızı bahçeden izledim. İnanmakta zorlanışını, şaşkınlığını, ani korkusunu, solgun yanaklarını sarıveren ve hızla boynuna kadar inen kızıl alevi gördüm. Çaresizce etrafına bakınmasını, titreyişini, mektubu saklarkenki hırsızlama hareketini, sonra kahvaltısına dokunmadan gergin, huzursuz oturuşunu ve mektubun sırrını çözmek üzere ıssız, gölgeli yollara doğru fırlayışını izledim. Bir şey mi söylemek istediniz? Elimde olmadan yaptığım bir hareketi şimdi açıklamam gerekiyordu. Yaptığınızı çok cüretkarca buldum. Kızın araştırabileceğini, en basitinden mektubun peçetenin içine nereden girdiğini garsona sorabileceğini hiç düşünmediniz mi? Ya da annesine gösterebileceğini? Elbette düşündüm ama kızı görmüş olsaydınız biraz yüksek sesle konuşsa hemen korkuyla çevresine bakan o korkutulmuş, ürkek ve şirin yaratığı görseydiniz, bütün tereddütleriniz derhal dağılırdı. Bazı kızların utangaçlıkları o kadar derindir ki onlarla en uç şeylere cesaret edebilirsiniz. Çaresizdirler ve birisini anlatmaktansa en kötü şeylere bile katlanmayı yeğlerler. Gülümseyerek onu izlerken oyunumun bu kadar başarıya ulaşmış olmasına seviniyordum. O sırada geri döndü. Onu gördüğümde şakaklarım zonklamaya başladı. Artık başka bir kızdı o. Yürüyüşü bile başkaydı. Huzursuz ve dağınıktı. Yüzüne bir ateş dalgası yayılmış ve tatlı bir çekingenlikle sarsaklaşmıştı. Bütün gün böyle dolaştı. Sanki bu gizemin anahtarı oradaymış gibi her pencereye gözü kayıyor, yanından geçen herkesi inceliyordu. Bir keresinde gözü bana da takılınca kendimi ele vermemek için dikkatle görüş alanının dışına kaçtım.
Fakat yıldırım hızıyla geçen o kısacık an içinde bakışlarındaki ateşli soruyu hissederek korktum ve yıllar sonrasında bile hiçbir hazzın bir genç kızın bakışlarına o ilk kıvılcımı katmaktan daha tehlikeli, daha baştan çıkarıcı ve daha düşkünce olmayacağını hissettim. Sonra kızı yine iki kadının arasında otururken gördüm. Tembel tembel duran parmakları ara sıra hızla giysisinin mektubu sakladığından emin olduğum bir köşesine doğru uzanıveriyordu. Artık oyunun çekiciliğine kapılmıştım. Daha o akşam ona ikinci bir mektup yazdım ve sonraki günlerde de yazmayı sürdürdüm. Mektuplarımda genç, aşık bir insanın hissettiklerini dile getirmek, kurgudan ibaret bir tutkuyu alevlendirmek benim için sürükleyici bir çekicilik kazandı. Tuzak kurarken veya avlarını kapana çekmeye çalışırken muhtemelen avcıların da hissettiği cinsten heyecanlar veren bir spora dönüştü. Kendi başarım benim için bile öyle tarif edilmez, öyle ürkütücü bir hal almıştı ki artık başlamış olan oyunun baştan çıkarıcılığına bu denli kapılmamış olsaydım vazgeçerdim. Kızın yürüyüşüne bir hafiflik, dans edercesine yabanıl bir salınım karışmıştı. Hatlarından kendine has ateşli bir güzellik sızıyordu. Uykusunda sabah gelecek mektubu bekliyor ve kolluyor olmalıydı. Çünkü sabahları gözlerinin altı gölgeli ve bakışları hep kıvılcımlı oluyordu. Kendine özen göstermeye başladı. Saçlarına çiçekler takıyordu. Her şey karşısında duyduğu olağanüstü bir sevecenlikle elleri kanatlanmıştı. Gözlerinde ise sürekli bir soru vardı. Çünkü benim mektuplara serpiştirdiğim yüzlerce ayrıntıdan yazanın yakınlarda bir yerde olduğunu hissediyordu. Havayı namelerle doldurarak yakınında süzülmekte olan, en gizli yaşantılarını izleyen ama kendisi kendi iradesiyle görünmez olan bir ilah. Üzerine öyle bir neşe gelmişti ki bu değişim o iki donuk kadının bile gözünden kaçmadı. Bazen iyimser bir merakla gözlerini telaşla yaklaşmakta olan kıza çevirip pembeleşmiş yanaklarına dikiyor ve sonra utangaç bir gülümsemeyle birbirlerine bakıyorlardı. Kızın sesi de yeni bir tını kazanmıştı. Daha yüksek perdeden çıkıyordu. Daha berrak, daha cesurdu ve boğazında sık sık sanki aniden şakrak yükselişlerle bir şarkıya başlayacakmış gibi bir titreşim, bir kabarma hissediliyordu. Öyle ki... Ama siz yine gülmeye başladınız. Hayır, hayır, siz devam edin lütfen. Gülümsemem çok güzel anlattığınız için. Yetenekli olduğunuzu söylemeliyim. Yazarlarımızdan biri olabilecek kadar iyi anlatıyorsunuz. Ah, evet, böylece nazik ve özemli bir şekilde bana Alman yazarlarınız gibi, yani abartılı bir lirizmle uzatarak duygusal ve can sıkıcı bir şekilde anlattığımı hissettirmek istiyorsunuz. Tamam, daha kısa tutacağım.
Kukla dans ediyordu ve ipleri benim elimdeydi. Ve olabilecek kuşkuları üzerimden uzaklaştırmak için de, çünkü bazen bakışlarını inceleyerek bana çevirdiğini ve göz göze gelmeye çalıştığını hissediyordum, mektupları yazanın burada değil de yakınlardaki bir kaplıca otelinde kaldığını, buraya her gün tekne veya vapurla geldiğini düşündürtecek işaretler vermiştim. Artık ne zaman yaklaşmakta olan vapurun düdüğü duyulsa, kızın bir bahane bularak annesinin yanından uzaklaştığını, rıhtıma koşarak nefesini tutup bir köşeden gelenleri izlediğini görüyordum. Bir keresinde çok ilginç bir şey oldu. Kasvetli bir öğle sonrasıydı ve vakit geçirmek için kızı izlemekten daha iyi bir şey bulamamıştım. Vapurlardan inenler arasında yakışıklı bir delikanlı vardı. İtalyan gençlerine özgün o sıra dışı şıklıkta giyinmişti. Genç bir adam bir şey arar gibi çevreyi gözden geçirirken, genç kızın ümitsizce bir arayış içindeki soru dolu ve yutarcasına üzerine dikilen bakışlarıyla karşılaştı ve utancın kızıl dalgası anında kızın hafif gülümsemesini bastırarak yüzüne yayıldı. Genç adamın dikkati ona yöneldi. Duraksadı ki, dile getirilmemiş binlerce şeyin yansıdığı böylesine ateşli bir bakış karşısında bu anlaşılır bir şeydi. Sonra gülümseyerek kızı izlemeye davrandı. Kız kaçtı ama onca zamandır beklediğini bulmanın güveniyle durakladı. Tekrar hızlandı. Sonra yine arkasına dönüp baktı. O tatlı zayıflığın her zaman güçlü çıktığı istemekle korkmak, özlemle utanç arasındaki ezeli oyundu bu. Şaşırmakla birlikte cesaretlendiği belli olan delikanlı, kızın peşinden giderek ona iyice yaklaştı. Ben her şeyin korkunç bir kaosa dönüşeceğini hissederek ürktüm. O sırada iki kadının karşıdan geldiğini gördüm. Kız ürkek bir kuş gibi onlara doğru kaçtı. Delikanlı temkinli davranarak geri çekildi ama dönerken bakışları bir kez daha karşılaştı ve tutkuyla birbirlerine karıştı. Bu olay oyuna artık son vermem için bir uyarı oldu ama çekiciliği o kadar fazlaydı ki elimden gelmedi. Aksine bu rastlantıdan gönüllü bir yardımcı olarak yararlanmaya karar verdim ve daha o akşam kıza tahminlerini destekleyecek alışılmadık uzunlukta bir mektup yazdım. Şimdi oyunu iki kişiyle birlikte oynamak benim için çok çekiciydi. Ertesi sabah kızın yüzündeki titrek, altüst olmuşluk ifadesini görünce korktum. O tatlı telaşının yerini anlaşılmaz bir gerginlik almıştı. Gözleri nemli ve ağlamış gibi kızarıktı. Çok derinlerine kadar işleyen bir acı içinde görünüyordu. Bütün o suskunluğun içinde vahşi bir çığlık kopartmak ister gibiydi. Alnı sıkıntıyla gerilmişti. Bakışlarında buruk bir ümitsizlik vardı. Oysa ben onu bu kez berrak bir sevinç içinde göreceğimi ummuştum. Korktum. İlk kez beklemediğim bir şeyle karşılaşıyordum. Kukla artık bana itaat etmiyor ve istediğimden farklı dans ediyordu. Bütün olasılıkları düşünsem de nedenini bulamadım. İlk kez kendi oyunumdan korkmuştum ve onun bakışlarındaki yakınmayla karşılaşmamak için akşama kadar otele dönmedim.
Döndüğümde her şeyi anladım. Masaları hazırlanmamıştı. Aile otelden ayrılmıştı. Kız delikanlıyla tek bir sözcük edemeden gitmek zorunda kalmıştı ve ailesine de hiçbir şey söyleyememiş, kalbinin hala o tek bir güne, tek bir saate ne kadar bağlı olduğunu anlatamamış, tatlı düşüncelerinden neredeyse sürüklenerek kopartılmış, kim bilir hangi tatsız Alman kasabasına götürülmüştü. Bu aklıma gelmemişti ve şimdi kızın son bakışlarındaki öfkenin, eziyetin, ümitsizliğin ve kızın hayatının kim bilir nerelerine kadar savurup serptiğim o derin acının müthiş şiddeti bir suçlama gibi karşımdaydı. Sonra sustu. Gece ilerlemişti. Bulutların örttüğü ay tuhaf, titrek bir ışık yayıyordu. Ağaçların arasından gölün solgun yüzeyi görünüyordu. Dallara kıvılcımlar ve yıldızlar asılmış gibiydi. Konuşmadan yürüyorduk. Sonunda yol arkadaşım sessizliğini bozdu. Hikaye buydu işte. Bundan bir novella çıkmaz mı sizce? Bilmiyorum ama her durumda diğerleriyle birlikte kendime saklamak istediğim ve size teşekkür borçlu olduğum bir hikaye. Novella olur mu bilemiyorum. Benim için çekici olabilecek güzel bir başlangıç belki. Çünkü bu insanlar sadece birbirlerine sürtünüp geçiyorlar. Tam olarak duygularına hakim değiller. Burada kaderlerinin ipuçları var ama kendileri değil, yazarak tanımlanmaları gerekiyor. Ne demek istediğinizi anlıyorum. Genç kızın hayatı, kasabaya dönüş, gündelik hayatın sıradanlığının korkunçluğu. Hayır, hayır, tam da böyle değil. Kızın sonra ne yaptığı beni artık ilgilendirmiyor. Kendileri ne kadar özel olduklarını düşünseler de genç kızlar her zaman ilginç olmaktan uzaktırlar. Çünkü hepsi de olumsuz, bu yüzden de benzer deneyimlere sahiptirler. Bu hikayedeki kız zamanı gelince kasabasındaki bir iyi aile çocuğu ile evlenecek ve bu macerada anılarının en çiçekli sayfaları arasında kalacak. Kız artık ilgimi çekmiyor. Bu tuhaf, bense genç erkeklerde ne bulduğunuzu anlamıyorum. O tür bakışlara, o ateşli gençliğinde herkes bir kere yakalanır. Çoğu bunu fark etmez, bazıları da çabucak unutur. Bunun belki de karşılaştığınız en değerli ve en derin şey olduğunu, gençliğin kutsal ayrıcalığı olduğunu anlamanız için yaşlanmanız gerekir. Benim ilgimi çeken genç adam değil ki. Kim peki? Bu mektupları yazan orta yaşlı beyi yeniden şekillendirmek, hikayesinin sonunu yazmak isterdim. İnanıyorum ki insan ateşli mektuplar yazıp düşlerinde aşk duyguları yaratıyorsa hiçbir yaşta cezasız kalmaz. Ben oyunun nasıl ciddileştiğini, artık oyun ona hükmederken onun hala oyuna hakim olduğunu sanmasını anlatmak isterdim.
Kızın uyanmakta olan güzelliği karşısında seyirci kalmakla yetindiğini düşünürken, çekimine giderek daha fazla kapılmasını, derinlere dalmasını anlatmak isterdim. Her şeyin aniden ellerinin arasından kayıp gittiği o anda oyuna devam etmek ve oyuncağa sahip olmak için vahşi bir istek uyandıracaktır. İşte benim için yaşlı bir adamın tutkusunu, ikisi de kendisini eksiksiz hissetmediği için bir delikanlınınkine çok yaklaştıran aşktaki bu tersine dönüş ilginç olurdu. Onun duyduğu dehşeti ve bekleyişini anlatmak isterdim. Onu kararsızlık içinde kızı görebilmek için peşinden giderken ama son anda yaklaşmaya cesaret edemezken gösterirdim. Her zaman acımasız davranan rastlantıya güvenerek kızı tekrar görmek ümidiyle aynı yere geri döndürürdüm. Novellayı aşağı yukarı bu çizgide kurgulardım ve o zaman "Olmaz, yanlış, imkansız." Korkuyla irkildim. Sert bir sesle, boğuk, titrek ve adeta tehditkar bir tonda sözümü kesmişti. Yol arkadaşımı daha önce hiç böyle bir heyecana kapılmışken görmemiştim. Dikkatsizlik edip hangi noktaya dokunmuş olduğumu derhal kavradım. O böyle birden sertçe durunca kır saçlarının parıltısını görmek içime dokundu. Hemen sözü çevirmek, konuyu değiştirmek istedim ama o yeniden konuşmaya başladı. Şimdi tavrı çok içten ve yumuşaktı. Sesi hafif bir melankoliyle derinleşmişti. Belki de siz haklısınız. Evet, bu çok daha ilginç. Sanırım Balzac en dokunaklı hikayelerinden birine "Yaşlılar için aşkın bedeli ağır olur" adını vermişti. Ve bu başlığa uygun daha pek çok hikaye vardır. Ne var ki bunların en gizli yanlarını dahi bilen yaşlı insanlar, zayıflıklarından değil de başarılarından söz etmekten hoşlanırlar. Bir anlamda sonsuzluğun sarkacına benzeyen konularda gülünç düşmekten korkarlar. Casanova'nın anılarında tam da yaşlandığı dönemlerin, genç horozun boynuzlanmış ihtiyara, aldatanın aldatılana dönüştüğü o belli bölümlerin kaybolup gitmesinin bir rastlantı olduğuna inanıyor musunuz siz? Belki de artık sadece eli ağırlaşmış, yüreği daralmıştır. Sonra bana elini uzattı. Sesi şimdi son derece serin kanlıydı yine, sakin ve iniş çıkışsızdı. İyi geceler. Görüyorum ki yaz gecelerinde genç insanlara hikayeler anlatmak tehlikeli bir şeymiş. İnsan kolaylıkla budalaca fikirlere ve gereksiz düşlere kapılabiliyor. İyi geceler. Sonra esnek ama yine de yılların ağırlaştırmış olduğu adımlarla karanlığın içinde gözden yitti. Vakit geç olmuştu. Fakat normalde yaz gecelerinin sıcaklığıyla erkenden kapıldığım yorgunluk, bu gece insanın başına tuhaf bir şeyler geldiğinde ve yabancı bir şeyleri kendisine dairmiş gibi hissettiğinde kanına karışan cinsten bir heyecanla dağılmıştı. Ben de sessiz ve karanlık yolda mermer merdivenleri göle kadar inen Villa Carlotta'ya kadar yürüyüp serin basamaklara oturdum.
Gece olağanüstüydü. Bellagio'nun daha önce dalgaların arasında ateş böcekleri gibi yanıp sönen ışıkları şimdi suyun üstünden çok uzaklarda görünüyorlardı ve birbirlerinin ardından yavaş yavaş ağır karanlığın içine düşüp kayboldular. Göl karşımda kara bir mücevher gibi pürüzsüz ve sessiz ama köşelerinde yine de alevli kıpırtılarla uzanıyordu. Dalgalar beyaz tuşlara uzanan ak parmaklar gibi hafif şıpırtılarla basamaklara doğru yükselip alçalıyordu. Binlerce yıldızın kıvılcımlandığı rengi belirsiz gök kubbe sonsuz bir yükseklikte görünüyordu. Yıldızlar yanıp sönen sessizlikleri içinde öylece duruyorlardı. Yalnız arada bir içlerinden biri elmaslı dizinin içinden aniden ayrılıp yaz gecesinin içine kayıveriyor, karanlığın içinde vadilere, yarlara, dağlara veya uzak sulara doğru nereye gittiğini bilmeden kör bir kuvvetle savruluyordu. Bir insan yaşamının bilinmeyen bir kaderin sarp derinliklerine savruluşu gibi.